For my beloved Odette.
Tıks, tıks, gir. Ay çok iyiydi. Herkese selamlar. Yepyeni bir Mobile Legends yeni hareketler videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok... Ya iki saniyenizi ayırın be. Ha? Hayır. Güzel olsun. İlk videomuz Ozan Erkek. Videoda bir şey havası yok mu ya, böyle bir havası yok mu?
Böyle bir yarra
O ne oğlum? O nasıl saldırıyorsun lan? Oha! Uy, o ne? To be cointed koymuş bir de sonuna, hızlı ve öfkeli kapanışı bu. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Sonraki video Ömer Mevlütşen. Ne ne yaz videoya <laughs> müzik eklemi yazmış. Tabii ki ben e, Gökhan Bey iletiyorum isteğinizi. Gökhan Bey gerekli işlemleri yapacak. Tabii saygı çerçevesi içerisinde bir kanal olduğumuzdan dolayı normalde Gökhan Bey demem. Götünü s**.
Ayıp değil mi lan?
Gökhan! İlk önce beni Spider-Man yap. Arkadaşlar bu arada Gökhan yanımda ha. <laughs> Yanımda yapamayacağını söylüyor. Nasıl yapamıyor?
U I I A I O I I A I
Yok. yüz bin beğeniye Gökhan'ın yüzünü göster. Kendi sesini niye koymuyorsun?
U I I A I O I I A I.
Yazı olarak yazacakmış. Lükse bak ama yanımda konuşuyor. Sesimi koymam abi diyor. Yazı olarak yazacağım diyor.
Senin gelmişini geçmişini.
Sonraki video Kadir Alcı. Has! O nasıl doş? Bu nasıl ölmez ya? Kolsuz muyum ben? Gökhan! Beni Lancelot yap. E onu da yaparsın artık. Nasıl efekt yok? Efekt yok. Neymiş senin bilgisayarına yapan sokarım.
Yağmurlu.
Sonraki video Merve İnci. Merve harikasın.
Ya ben bunun anasını.
Merve! İsminde Mam mı? Oh my god! Oh my god! Step! Merve hayatında oyununu oynuyor Merve. Uy. Uy. altmış dörde kırk dört. Oyunda yüz skor var. yüz skor.
Yok ya, ne alakası var?
Merveciğim gerçekten gerçekten bir sugar mamisin. yüz bin dolar atsan. Sonraki video Arda Yiğit.
Uy, o nasıl bir refleks ya Rabbi. Gökhan kusura bakma Gökhan. Gökhan buna da yapıyorsun değil mi?
Elmamı yiyeyim konuşacağım.
Ben kafa atacağım. Benim onun ultisi benim kafamla vursun.
Allah Allah. Oo.
Gökhan ben kafa atıyorum. Dairot ultisiyle vuruyormuşum gibi. Anladın? Şöyle yapacağım. Eyvah eyvah. Gökhan bunların kamera arkasını doyarsam yemin ediyorum bu mikrofonu götüne sok.
Yok ya, ne alakası var?
Alperen Kozan.
Hey, yeah, hey, <laughs> yeah, yeah.
Oy geçişe bak.
I have no sympathy to spare.
Oy iyi konuşuyor. Videoyu beğen, beğenmeyenlerin götünü falan diyor.
Many wield swords, but I am the only sword master.
Oy. Oy.
For my beloved Odette.
Tıks, tıks, gir. Ay çok iyiydi. Muazzam montaj. Gökhan buna bir şey yapmana gerek yok.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Usta ananı s**eyim usta.
Ramazan Soğan.
Off the dope, smoke, then I know. Once in your dome, and the bitch.
Oh shit. Here we go again.
Sen şaka yapıyorsun. Oy. Global bir Moskova olarak birazcık yorumlayacağım seni. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Sonraki video Marul. Oha.
Çok iyi sikiyorlar ya. Keşke ben de böyle sikebilsem.
Sonraki video Fatih Albayrak.
bin beş yüz I Q. Oo. Gerçekten I Q'ların dolu olduğu bir oyun. İnanılmaz. Merhabalar.
Merhabalar.
Sonraki video Chaoi.
Beatnuts, Mister
Free drinks on the house.
Lan oğlum onu orada nasıl kestin? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Kardeşim güzel oynamışsın ama Gusion oynayanın kendisine sevgisi yoktur.
Yok ya, ne alakası var?
O kadar enerjim yok ki. Hani o kadar bitmişim ki sırf video çekmek için çektiğim videolar sırasında bu birinci sırada gelir. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dün video atamadığım için bugün video atmak zorunda olduğumdan dolayı çekilmiş bir video. Yani videosuz kalmayalım. Normalde yapmam. Yani YouTube kariyerimde iki yıllık kariyerim boyunca ilk kez yaptığım bir şey. Gerçekten emek vermedim bu videoya. Çünkü enerjim yok. Zor süreçlerden geçiyorum. Kötü durumdayım. Sağlık, mental olarak. Zor süreçlerden geçiyorum. Zamanı gelirse arkadaşlar, zamanı geldiğinde veya sizlere anlatırım. Şu an hiç anlatacak durumda değilim. Gördüğünüz üzere saat gece ikide eve geldim hastaneden ve gece üçte video çekiyorum. Üstümde görüyorsunuz o kadar şeyim ki uzun kollu giyiyorum bu sıcak havada. Anlayışınız için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah en yakın zamanda düzeleceğiz. Kepenkleri indir Gökhan. Hadi. Hadi öpüyorum. Hadi. Gökhan hadi siktir git. Oğlum sen burada değildin lan. Bir videoya yüzünü göster.
Merhabalar.